Bir de bunu çekmek ister misin? Bir de bunu çekmek ister misin?
Ne?
Şunu. Onları da çek.
Aa evet.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam.
Kahvaltı yapmak ister misiniz? Dışarıda ve içeride yerim var. Would you like to have breakfast?
Oh my God, breakfast. Hello. Chill, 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 chill. Oh my God. You best on breakfast, number one. Carmenta Garden. Breakfast good? Come in, breakfast here.
Teşekkür ederim.
Next time.
Dürümüyle beraber koydu Yavuz abi, dürümüne. Porsiyon.
Evet.
Ya malzeme Abi malzeme koyuyorsun değil mi ya?
Hayır abi, hayır. İptal değil.
Evet, normal yani.
Bir tane aldım.
Evet, buyurun. Yes, sir, my friend. Come.
Garibim yaklaşmıyor sana.
Evet. Evet efendim, başka isteğiniz?
Tamam, çekti.
Çeker.
Çekti. Tamam.
Çek Avrupa delikanlı görsün. Efendim, teşekkür ederim. Sağ olun. Çıkarken bir elli milyon dolar var ha. Çıkarken için elli milyon dolar alacağım. Ha?
Kemal gel bunlar da al. Aynen devam. Kemal abi. Hazır bunlar. Gel.
Buyurun beyefendi.
Evet, artık ben meşhur oldum.
Benim adımı soyadımı yazmış da ben atamıyorum imza. Çünkü sigortam olmadığı için. Senin atman lazım. Ama yandın.
Ben yandıysam sen de yandın.
Yok, ben yanmadım.
Ben derim ki Ya ben zaten yanmışım Ahmet.
İmza atmadım çünkü.
Bundan daha ne kadar yanacağım?
Ben anlamam abi. Ya bu herhalde şeyle Esra Hanım'la ilgili. Hani ortaklık oluyor ya. Herhalde tahmin ettim.
Sayın Ahmet Bey.
Şeyin kafe gitti mi? Aradı herhalde. Yok, şey aradı.
Merhabalar. Çekebilirsiniz, çekebilirsiniz.
Mezeler, yemekler, dolmalar. Hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Mezeler abi, yemekler abi.
Ali Bey, şunları Ahmet Bey'e.
Dolmalar, mezeler, dolmalar.
Aynı şey, hepsi aynı şey.
İspanyol, İtalyan, İran.
İran.
Merhaba, hoş geldiniz. Başka bir şey var mı? Yok. Kasa arkanızda.
Buyurun, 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 buyurun.
Dolma buyurun. Harika pastırma buyurun.
Evet, bir tane üç yüz. Bizimkiler hazır mı zeytinlerle?
Zeytinlerle tulumlar şu anda
Tamam.
Burada meraklıları var.
Ya da yolda güzel yollarımız var ya da uçaklar olur. Ama karayoluyla ise bidon yakıt bazı
Mezgit yumurtalı, havyarlı. İçinde yumurtası var. Havyarlı mezgit.
Merhaba, buyurun.
Direkt gördün baba. Evet evet evet. Eminim eminim kırçı çıktı anacığım. Kırçı çıktı, filet oldu. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle mi?
Tamam. Bir akşam ben o zaman gene kolay Yok, yok.
Bir tane lotus verir misin ya? Aşağıdaki ya.
Sade orta. Kemal. Sade orta şeker.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynunu vursa, yar sevmem yar üstüne. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynunu vursa, yar sevmem yar aman. Aman ey aman ey halim yaman ey, seni gelin getire arpa buğday zamane. Aman ey aman ey alem yaman ey, seni gelin getire arpa buğday zamane. Kar yağar ayazları, gün doğar beyazları, ben yarini görmezsem şu gönlüm marazları. Kar yağar ayazları, gün doğar beyazları, şu gönlümü görmezsem bu gönlüm marazları. Aman ey aman ey halim yaman ey, seni gelin getire arpa buğday zamanı. Sefir rençberi benzi soluk Sefir rençberi benzi.